Evet canlar, herkese günaydınlar. Güzel bir pazar sabahı bugün. Ve inşallah bugün son derece spontane, son derece içten, kendi yolculuğumdan ve aslında bir yerde hepimizin yolculuğundan bahsetmek istiyorum. Şu an bulunduğumuz bilinç şehrine nasıl geldik? Neden beraberiz, hep beraberiz? Niye birlikte şu an yol alıyoruz? Nereden nereye yol aldık? Neden bu yollardan geçtik ve buradayız? Bunları beraberce bir konuşalım istedim. Nacizane benim yolculuğum bir hastalığın üzerine başladı. Anneler çok değerlidir bilirsiniz. Bundan yaklaşık yirmi iki sene önce anneme kanser teşhisi kondu ve üç altı ay arası ömür biçildi. Ee, kendim de bir sağlıkçıydım ve gerçekten çok zordu. Çünkü yatılı okumuştum ve ardından da üniversiteyi okumuştum. Yani annemle çok fazla vakit geçirememiştim aslında ve bu çok büyük bir deprem oldu benim içimde. Ve gerçekten inanılmaz bir arayışa girdim. Annemle son günlerimizi çok iyi şekilde geçirme çabası içindeyken bir yerde bir taraftan da çare arıyordum. Para pul vardı, her şey vardı ama çare yoktu. O noktada işte manevi arayışım başladı. Herkesin bir sebebi vardır kendine göre. Sonrasında aslında çok bir çaba içerisine de girmeden bir şekilde sürüklendim yani. Nasıl olduğunu anlamadım. Bazen bir kafede bir yerde otururken yanıma yaklaşan insanlar oldu. Bir şekilde çekildim yani. Sizlerde nasıl oldu bilmiyorum. Ve gerçekten aslında yedi nefs mertebesi olarak adlandırdığımız o farklı bilinç şehirlerinde farklı birimlerle karşılaşıyor insan gerçekten. Her bilinç şehrinin bir topluluğu var sanki ve o topluluğa siz dahil oluyorsunuz. Ben nacizane bunu yaşadım. Yani o toplulukların isimleri, ne oldukları falan önemli değil. Sizin orada kendinizi bulmanız önemli. Ve gerçekten dost meclisiydi hepsi. Ve hepsinde de inanılmaz <laughs> bir muhabbet vardı. Ve beraberinde de demli tavşan kanı çaylar. Gerçekten o dost meclislerindeki çaylar, ıhlamurlar hiçbir şekilde hiçbir yerde o lezzette içemeyeceğiniz çaylar ve ıhlamurlar. Ve muhabbet gerçekten inanılmaz sıcak oluyor. Ve ben o meclislere gittiğimde, özellikle de annemin ilk hastalığı dönemlerinde gerçekten inanılmaz bir dert içindeydim kendimce ve o derde bir çare arıyordum. Ve beraberinde de gerçekten e, içselliğimde, ötemde bildiğim Allah'a da inanılmaz bir aşk ve yoğunlaşma hissediyordum. Çünkü çarenin onda olduğunu biliyordum. Başka çare olmadığını biliyordum zaten.
Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine de yapışmaya başlamıştım. O dönemde çalıştığım iş yerinde dostlarım vardı, abilerim vardı. Otururdum onların karşısına, bana birkaç tane hadisten, birkaç tane ayetten bahsederlerdi. Onların ağzının içine düşerdim. Ya derdim, ne kadar da güzel anlatıyorlar, bir gün ben de anlatabilir miyim acaba derdim. Gerçekten o kadar içten dua etmişim ki Allah bugünlerde bana bir kanal üzerinden bu şekilde anlatmayı nasip etti. Gerçekten inanılmaz derecede bir mutluluk bu benim için. Ve o meclislerde gerçekten otururken hem hak sohbeti ederken, tabii tenzih ağırlıklı bir hak sohbetiydi. Çünkü hep ötelerde arıyordum Allah'ı ben o dönemlerde. Bu sohbetler ederken sürekli derdime bir çare arıyordum. Ve gerçekten bana gittiğim yerlerde derdimin çaresinin burada olduğunu, yani orada olduğunu söylüyorlardı. Ve gerçekten hiç yılmadan, usanmadan devam ettim gitmeye ve gelmeye. Ve bu noktada da inanılmaz bir e, coşkunlukla annemin her kontrolünde olumsuz bir şey çıkmadığında inanılmaz bir şükürle ne var ne yoksa cebimde hepsini hayrediyordum. Çünkü e, bir hadis-i şerifte sadakanın kazayı ve belayı def edeceğini söylüyordu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ömrü uzatacağını söylüyordu. Ve ben sürekli buna sarıldım ve o kadar inandım ki, canlar, o kadar inandım ki sürekli ama sürekli bu verme modundaydım ve bu gerçekten inanılmaz bir lezzete dönüşmüştü ve o günlerden bugünlere kadar da zaten geldi çok şükür. Riya olmasın, tamamıyla samimiyetle anlatıyorum bunları. Ve neticede annem bir yıl, iki yıl, üç yıl, dört yıl, beş yıl derken ömrü gerçekten uzamıştı ve benim inancım, imanım o kadar bu konuda keskinleşmişti ki zerre kadar şüphem kalmamıştı. Bu arada tabii bilinç şehirlerinde de yol almaya başladığımı biliyordum ama tamamıyla kendi içimdeydim. Yolculuğum kendimleydi ve gerçekten bir rehbere ihtiyaç duyuyordum inanılmaz şekilde. E derken günlerden bir gün <laughs> Hazreti Ali'nin bir sözüyle karşılaştım. O söz şöyleydi, sohbetlerde çok da geçiyor zaten. Kur'an'ın sırrı Fatiha'da, Fatiha'nın sırrı Besmele'de, Besmele'nin sırrı başındaki B harfindedir. Ben o B'nin altındaki noktayım. Evet, bu söz benim dönüm noktam olmuştu canlar gerçekten. Çılgınlar gibi arayıştaydım. Bu arada tarikat adı altındaki farklı yollarda yürürken o zamanlar tabii e, bilincimiz biraz alt seviyedeydi ve gerçekten hani e, bakışımız da farklıydı. Ama çok şükrediyorum, farklı yerlerde çok dolandım ve bu dolanmalar esnasında orayı karıştırma, burayı karıştırma, şurayı karıştırırsan küfre girersin, burayı karıştırırsan şöyle olursun, böyle olursun deniyordu. Ve maalesef sorularıma hiçbir şekilde yanıt alamıyordum. Aslında şunu anladım çok sonraları. O sorularımın yanıtları oralarda değildi. E çünkü gerçekten yolculuğunuz boyunca aslında tüm duraklarınızda sizin bilinç şehrinize göre olan e, birimler ya da topluluklar sizin karşınıza geliyor. Ve aynı frekansa titreştiğiniz zaman aynı frekans aralığındaki birimler ve o bilinçlerle siz karşılaşıyorsunuz. Buna yürekten inanın derim. Zaten siz de yolculuklarınıza baktığınızda bunu net bir şekilde hissedip göreceksiniz. Ve neticede bir gün artık çaresiz ve umutsuz bir şekilde e, beklerken çok da dua ediyordum tabii. Yani gerçekten Hazreti Ali'nin o cümlesindeki sırları anlamayı o kadar çok istiyordum ki bir gün bir şekilde bir haber ulaştı bana. İşte böyle böyle bir öğretmen topluluğu hep beraber kendi aralarında bir işte sohbet yapıyorlarmış. E sen de oraya bir git falan dendi. Gayet umutsuzca gittim. E gerçekten oturmamla birlikte anlatacak olan bayan işte bugün konuşacağımız konu B harfi dedi. Ve ben o anda gerçekten belki de hayatımdaki en büyük mutluluğu ve şoku yaşadım. Çünkü gerçekten çağırdığınız şeyin önünüze geldiğinizi görüyorsunuz. Yeter ki siz samimi olun. Ve o gün orada dört saat boyunca sadece B harfi üzerine konuşuldu ve o sohbetin ardından gerçekten e, resmen ışınlandım o bayanın yanına ve e, yolu hangi yolsa o yola direkt tabi oldum. Ve bu kesinlikle hayatımda yaşadığım en güzel olaydı, en unutulmaz olaydı benim için. Ve o an o kadar hazırdım ki ne olursa olsun, neyim varsa vermeye de hazırdım, yanmaya da hazırdım, cehenneme girmeye de hazırdım, yok olmaya da hazırdım. E çünkü zaten size teklif edilen şey kesinlikle buydu. Eğer aşk varsa sizde Allah'a ve aşk varsa sizde Muhammed Aleyhisselam'a, başka çare yok, yanacaksınız. Ve bu söylendi bize gerçekten. Ve biz de son derece emin bir şekilde o cehenneme girmeye bir şekilde razı olduk. Çünkü eneden çıkmak için mutlaka yanmak gerekiyor. Yanmadan tortulardan, eneden, benden, malikiyet hissinden arınmak hiçbir şekilde mümkün değil. O yüzden son derece razı bir şekilde o ateşte yanmaya biz aday olduk. Ve daha sonra yavaş yavaş kapılar açılmaya başladı ve farklı bilinç şehirlerine inşallah yolculuk yapmaya başladık. Tabii aslında her bilinç şehrinde enemizin bir bölümünü aslında biz yakıyorduk ve kül ediyorduk. Aynı Kabe'ye gidenler bilirler. Orada her şafta aslında üzerinizdeki bir elbiseyi, bir ene elbisesini çıkarıp attığınız gibi. Ve siz her elbiseyi çıkarışınızda bir üst bilinç şehrindeki kapı size açılıyor ve hadi gir içeriye deniyor ve beraberinde bir üst bilinç şehrindeki benliğinizi yine aslında yakıyorsunuz ve onu kül ediyorsunuz. Ve bu bilinç şehirlerinden geçtikçe Allah alem tabii ki yana yana, kavrula kavrula, hakikaten yananlar bilirler yanmanın ne olduğunu. Bunun dilden söylemiyle hiçbir şekilde bunun e, gerçekliği anlaşılmaz. Gerçekten yanmak lazım. Kimi aşkla yanar, kimi elindekilerin yitirilmesiyle yanar, e, kimi de sevdiklerini kaybetmeyle yanar. Ama bir şekilde yanış olmadan hiçbir şekilde ikramı olmuyor. Zaten en güzel isimlerinden biri neydi? Zülcelal vel İkram'dı.
Evet, yolculuk bizi belli bir yere kadar getirdi. Neticesinde hakikaten bir dönem geldi ki o dönemde tıkanmalar yaşamaya başladım ben nacizane. Çünkü anlatılan şey öncelikle benlikten geçmeydi. Evet tamam, bunu anlamıştım ben. Ama hep yolun sonunda varılacak bir yer, bir hedef var zannı oluşuyordu. Ve hep böyle bir koşuşturma içinde inanılmaz yoğun ibadetler içine girmiştik biz. Buradaki canlar da aynı şekilde. Yani haftanın beş altı gününü oruçlu geçiriyorduk sürekli. Her an sohbetteydik. Her an zikir okumalarındaydık. Ama bu artık hani bir dünyadan geçme haliydi. Gerçekten dünyayla alakamız yoktu. Uzun yıllar ben kendi adıma bunu söyleyebilirim. Elbette bunun getirileri oldu ama biraz zannediyorum aşırıya kaçmış olabiliriz. Ee, ama içimizden gelen o an için bunu yapmaktı ve bu şekilde oldu. Belki de bugünümüze taşıdı bizi o yapılan ibadetler. O yüzden hiçbirini gereksiz görmüyorum. Ve gerçekten ilerlemek isteyen canların mutlaka nefs adına mücadele içine girmelerini ve her şekilde zikir okumalarını yapmalarını ve salatlarına ilaveler yapmalarını mutlaka tavsiye ediyorum. Tüm bu tefekkürlerin, çalışmaların sonucunda anladığımız şu oldu. Yani bu kimlik, bu zan, ben hissi, bu nefs hissedişi aradan çıktığında gerçekten hani Yaradan'ı bulacağız diyorduk da bu bir söylemdi. Aslında sürekli kavramların içinde boğulduğumu fark etmiştim son zamanlarda. Çünkü söyleniyordu ama ben bunu hissedemiyordum ki. Yani o yüzden bir sürü insan çıkmazlar yaşıyor. Hep söylemler, söylemler, söylemler. Hadisler, ayetler ama ben o ayetlerin içinde kendimi bulamıyordum. Yani özümseyemiyordum bir türlü. Ne zaman ki gerçekten kanal aslında bir şekilde bir vesileyle nasip oldu ve okumalarımı daha derinleştirdim. Belki de sizlerin duasıyla farklı farklı pencerelerden farklı farklı okumalar yapmak nasip oldu. Ve gerçekten aslında ben sizlerle beraber okuyorum ve sizlerle beraber sindiriyorum aslında tüm bilgileri ve gerçekten çok çok daha fazla aynel yakin ve hakkal yakin müşahedeler oluyor. Ve bu o kadar değerli ki ve hepinizin bunda rolü çok fazla. İnşallah bizden size de bir akış oluyordur ve sizlerde de inşallah açılımlar oluyordur. Nacizane benim tek duam bu. Özetleyecek olursam son dönem algıladığım ve anlatmaya çalıştığım şeyler hep aslında tümden bana ve benden size akan şeyler oldu. Şöyle ki işte zerre külün aynasıdır dendi ama o zerre hep oradaydı. O zerreyi tanımlarken aslında bir yerde kendimizi tanımlıyorduk. Ya da algılanabilir düzeyde, saf farkındalık düzeyinde olan bir birimden bahsettiğimizde yine biz oradaydık, demir gibi oradaydık. Oysa son zamanlarda net olarak anladığım şu oldu ki o algılanabilir alanda görünen her şey de, o algılanabilir alanda yani aslında sahnede Gerçekte ondan olarak tanımladığımız o tümel bilinçten, o saf farkındalık alanından başkası değildi. Ve sonrasında da şunu fark ettim ki gerçekten seyirde kendinizi aradan çıkarmanız gerekiyor. Ve aslında ilk başta ilk secde olarak tanımlanan o salattaki ilk secdede siz hala oradasınız. Secde ediyorsunuz ama hala o sizdeki bakış var. Siz görensiniz, siz duyansınız, farkındalığıyla bakıyorsunuz hala. Ne zaman ki hakikaten o bakış, o duyuş aradan çıktı. Siz ismen de, fikren de, her anlamda aradan çıktınız. İşte o zaman o seyreden oluyor. Ve o zaman gerçekte o saf farkındalıktan, o saf tümel bilinçten ve o tek tümel ruhtan başka hiçbir şeyin olmadığını siz fark ediyorsunuz. Yani zerrede de, külde de ona aşktan başka bir şey yok. Yani ondan başka bir şey yok. Aslında alemde ondan başka bir şey yok. Sadece ona aşk var. Hem zerrede hem de külde. Ve biz aslında her salatta o secdeleri yaparken hak diye diye hakkın alemlerde halk olunduğunu fark ediyoruz. Yani aslı dalga olanın arşın altında parçacık olarak göründüğünü ve haktan gayrının olmadığını. E bunu fark eden birim ne yapar? Kendisinin dalga olduğunun bilincine varır. Ve o da Hallacı Mansur gibi enel hak demez mi? Ama bir üst level'ı da var. Bunu fark etmek de son nokta değil canlar. Bir üst level şu ki altlarından ırmaklar akan cennetler tabiriyle bize anlatılmaya çalışılan hakikati fark edebilmek. Kabe manasının neden bizim secdegahımız olduğunu fark edebilmek. Kaf manası, toprak manası. Yani yokluğu ifade ediyor. Yani hiç olmayı. Hakikaten hiç. Bu kelimenin içinde gerçekten şöyle bir durup tefekkür etmenizi ve gerçekten içinde böyle kendinizi kaybetmenizi istiyorum. Sevgili Kubilay Aktaş'ın çok güzel bir söylemi vardı. Çok inanılmaz bir yer, bir uçurumun kenarında olduğunuzu ve hiç yıldızsız ve aysız bir gecede olduğunuzu hayal edin. Hiçbir ışık yok. Ve elinizde bir taş var. Ve o yardan, o uçurumdan aşağı o taşı atıyorsunuz. Ya da bırakın o taşı, kendinize atıyorsunuz. Dibi yok, ucu yok, bucağı yok, sınırı yok, sonu yok, tanımı yok, idraki yok. Hiç. Ve siz ister bir taş attığınızı hayal edin, isterse kendinizi. Sadece hayal edin. İşte bunun farkındalığına belki de varabilmek son nokta. Çünkü bilinç olarak vardığınız o tek ruh, o tek tümel bilinç noktasında gerçekten hala bir fark ediş var. Ama orası gerçekte yokluk aynası, yok aynası. Efendimizin fakrımla övünürüm dediği alan gerçekte. Ve kenz olan o hazine, yani ben gizli bir hazineydim, bilinmekliğimi istedim alemi, bilmekliğimi istedim Adem'i olarak kendini bir şekilde bizlere anlatan o boyut, yani hu, O yokluk aynası üzerinden onu vesile kılarak bu alemlerde biliniyor ve biliyor aslında. Bilinen de kendisi, bilen de kendisi. Ve burada senin, benim, bizlerin hiçbir varlığı, hiçbir dahli, hiçbir iradesi, hiçbir şekilde söz konusu değil. İşte bunu anladığınız anda, bunun farkındalığına erdiğiniz anda kum çuvalı gibi yığılıyorsunuz. Hani ayet ifadesini bulduğu üzere o dağlar kum gibi, o tepeler kum gibi dağılıp gidiyor. Peki o dağlar, tepeler nedir gerçekte? Bizdeki enaniyet hissi, ben hissi, ben bu bedenim hissi, ben bu kişiyim hissi. Ve en sonunda vardığınız nokta şu oluyor gerçekten. Ötede, uzakta bir yerde aradığınız o ilahınız, çünkü o sizin ilahınız olmuş oluyor. Çünkü hakikatinde Allah manasını fark eden bir birim için ilah manası düşer. O yüzden zaten la ilahe illa Allah'tır. Hak olan alemde halk olarak görünür ve o halk olarak göründüğü alanda Allah isimleriyle, sıfatlarıyla zahir olur gerçekte. Ve bunu fark eden birim de ne der? Ötede aradığım hak her zerredeymiş. Ve en çok da bende ve en derinlerimdeymiş. Ve işte o zaman fark ettiğim şu olur. Hak la ilahe. Hak la ilahe. Dikkat edelim canlar. Hak olan alemde halk olarak görünüyor. O zaman tutunduğum, var zannettiğim ben ve diğerleri ve diğer şeyler hiçbir zaman var olmadı. Haktı var olan. Ve o alemlerde isimlenip sıfatlanarak Allah olarak zahir oldu. Ve ben o zaman dedim ki Hak la ilahe illa Allah. Evet canlar, inşallah bugünkü okumamızı burada bitirmek istiyorum. Ve inşallah istifade edilen bir sohbet olmuştur diyorum. Ve bu sohbetin sonuna inşallah çok güzel bir parça ekleyeceğim. O parça da zaten tüm yolculuklarımızın tamamını aslında bir yerde anlatıyor olacak. Ve hepimiz bu sohbetten kendi yolculuğumuza dair inşallah çok şey göreceğiz, çok şey duyacağız diyorum. Ve hepinizi gönülden çok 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 seviyorum canlar. Selametle kalın inşallah.